Ceketli hocamız, şair ceketli hocamız, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Abdulkadir Altay hocamı Aşkın Miraca Çıkarır Beni şiirini okuması ve bu gecemize dair birkaç kelam etmesi için sahneye davet ediyorum.
Aşkın miraca çıkarır beni. Yüreğimde bahar, Midyat'a kar yağıyor. Yüreğimde kar, sana bahar geliyor. Su yolları açıyorum, oluklarından sen akıyorsun. Sen mahzen oluyorsun gönül sularımda. Hangi ırmak ters akar? Hangi nehir iki yüzlü? Hangi aşk çan çalar secdede? Şaşırdın, utandın, unuttun, kaybettin yönünü değil mi? Müşrikçe kıbleye dönülür mü sandın? Yurdum, umudum, rüyam, dayanağım. Ağrısı hoş, gülmesi sarhoş, üzülmesi nahoş sevgilim. Lebine sevgi şarabı döksem, aşkın miraca çıkarır beni. Ve bir yanım bahar, bir yanım yağmura, bir yanım sana dargın, bir yanım zemheri, bir yanım ateş kemeri. Bir yanım buz tutmuş, bir yanım Nemrut beteri. İbrahim gibi serinletmiyor beni, harına, narına yandığım. Söyle sen hangi menzildesin? Hangi mecrada cayır cayır yanmaktasın? Yanlış bir ocakta küllenmiş, doğru bir sevdaya sırt çevirmektesin. Bir nur gibi doğdun bağrımın en onulmazında, bir mum gibi söndün kalbimin karanlık kabrinde.
Maveradayım, ötelerdeyim, herhangi bir nefis terbiyesindeyim. Bazen emmare, bazen merziye, bazen raziyedeyim. Işıklandı karanlık dehlizlerim, gönül sırlarımın eseriyim, bir bakışının esiriyim. Melalimi anla, canına can katayım, mahcubum, affına geldim. Affetmek ne büyüklük, keremine yücelik yakışır. Can feda, can harap, bir umut ver ya Rab. Sensiz bitabım, onsuz boş kalıyor gönül mihrabım. Divittir eşim dostum, beyaz bir sayfadır umudum. Gözümün feri karardı, yüzüm benzin sarardı. Hastayım, biçareyim, kalbim aşkınla daraldı. Bir kasır, bir şato, bir saray, bir dünya yaratsa çiniden, sen bipler geçersin içinden. Gönül yükseldi miraca, göz kıymaz oldu bakmaya, akıl nüzul etti dünyaya, kalp uruc etti sevdaya. Bir devri daimdeyim, bir sende, bir ötelerde, bir beride bitmekteyim. Can feda, can harap, bir umut ver ya Rab. Sayın Kaymakamım, çok kıymetli hazirun, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biraz farklı bir giriş istedik. Şiir ve türkü gecemizin aslında ilkini gerçekleştirmiyoruz. Sayın Kaymakamım, biz daha önce 3 tane şiir ve tiyatro gecesi gerçekleştirmiştik bu değerli eğitimci kardeşlerimizle, arkadaşlarımızla. Bugün bu pandemi sürecinde bunlara ara vermiştik. Bugün çok şükür döncüsünü gerçekleştirdik. Biz bu heyecanı, bu mutluluğu, bu güzel topluluğa sunmaktan dolayı büyük bir keyif duyuyoruz. Teşriflerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Kıymetli meslektaşlarıma bu gayretlerinden dolayı ta Nusaybin'den, Dargeçit'ten, Mardin'den gelen arkadaşlarımız da var. Bu bizim etkinliğimize katılan kardeşlerimiz var. Hepinizin huzurlarında ben kendilerine de tekrar teşekkür ediyorum. Hem müzisyen arkadaşlarımıza hem şiir icra eden arkadaşlarımıza. Gecenin keyfini devam ettirme adına sözü üstadlara, şiire ve türküye bırakıyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Şiir okuyarak bizi onore eden kıymetli müdürümüze çok teşekkür ediyorum.